Yalan, fani dünya yalan.
Eğleniyor musun?
Evet.
Hep buradayız. Çocuklarla eğleniyoruz. Her şey çok güzel geçiyor.
Muhteşem, çok seviyoruz. Mesut Kocagöz Başkanımıza çok teşekkür ediyorum böyle bir organizasyon yaptığı için.
Vallahi çok şahane. Ben çok seviyorum. Hiç kaçırmıyorum. Devamlı geliyorum. Güzel bir etkinlik.
Böyle bir etkinliği yapmasından çok mutluyuz, çok bahtiyarız. Belediye başkanına çok teşekkür ederim.
Çok güzel bulduk, çok beğendik.
Etkinlik çok güzel. Mesut Başkan çalışmalarıyla mükemmel. Her zaman destekliyoruz.
Gayet muhteşem, yani bütün enerjimi atıyorum diyebilirim.
Sonuna kadar güzel bir etkinlik. Bence güzel olmuş.
Almanya'dan geliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için buraya geldik ve çok güzel geçti. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arayı arayı benim buldum yar yar, efendim yar yar, tabibim yar yar.
Öncelikle Başkanımız Mesut Kocagöz'e çok teşekkür ediyoruz. Canımız Mustafa abimizi bizle buluşturduğu için.
Sabaha kadar sürebilir. Buradayız.
Çok etkileyici bir program olmuş. Biz ailemle çok beğendik. Çok eğlenceliydi. Böyle şeylerin yapılması çok iyi.
Ben Muratpaşa'da oturuyorum. Özellikle Mesut Kocagöz'e teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinlikler düzenlediği için.
Çok güzel bir etkinlik finali yaptık. Çok keyifliydi. Benim için heyecanlıydı. Hakikaten o kadar Antalya'ya geldim ama ilk kez Kepezlilerle buluştuk. Etkinliği düzenleyen başta başkanımız ve emek veren herkese çok teşekkür etmek lazım. Türkülerle kalın, hoş kalın.